Tasavvurumuzdaki genç modeli her zaman kendini bilen, değerlerine sahip çıkan ve kendisini davasına feda eden bir gençliktir. Bu doğrultuda kardeşlerimizin her zaman davası için her türlü fedakarlığı yapması gerektiğine inanıyoruz. Tabii bunu yaparken de sürekli enerji dolu, motivasyonu yüksek bir şekilde bunu yapması gerekiyor. Biz de bugün gençlerimiz için ve bizler için motivasyon sayılacak bir etkinlik düzenliyoruz. Biz Van olarak Mayıs ayı şenliklerinin startını bugün Erek Dağı'na çıkarak startını vermiş olduk. Haziran ayı da dahil olmak üzere her hafta farklı farklı programlar düzenleyip yarınlara hazır, daima dinç ve genç kardeşlerimiz için programlarımız devam edecektir.
Tasavvurumuzdaki genç modeli her zaman kendini bilen, değerlerine sahip çıkan ve kendisini davasına feda eden bir gençliktir. Bu doğrultuda kardeşlerimizin her zaman davası için her türlü fedakarlığı yapması gerektiğine inanıyoruz. Tabii bunu yaparken de sürekli enerji dolu, motivasyonu yüksek bir şekilde bunu yapması gerekiyor. Biz de bugün gençlerimiz için ve bizler için motivasyon sayılacak bir etkinlik düzenliyoruz. Biz Van olarak Mayıs ayı şenliklerinin startını bugün Erek Dağı'na çıkarak startını vermiş olduk. Haziran ayı da dahil olmak üzere her hafta farklı farklı programlar düzenleyip yarınlara hazır, daima dinç ve genç kardeşlerimiz için programlarımız devam edecektir.